Son devrin meşhur biyografi yazarlarından İbnül Emin Mahmud Kemal İnal Bey, Süleymaniye'deki İslam Eserleri Müzesi'nin müdürlüğünde bulunduğu bir sırada devrin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel kendisini ziyarete gelir. Müzede vazifeli bir şahıs biraz da telaşlı bir şekilde Mahmud Kemal İnal Bey'in odasına girer ve "Efendim, Vekil Bey geliyor" der. İbnül Emin'in cevabı aynen şöyledir. Gelmesin. Ben şimdi ikindi namazını kılmak üzere Allah'ın huzuruna duruyorum. Beklesin. Mahmud Kemal Bey bu sözleri Bakan Bey'in işiteceği kadar yüksek sesle söyler. Manzara karşısında iyice şaşıran müze memuru hayretle Vekil Bey'in yüzüne bakar. İslam karşıtı pek çok projenin içinde olan ve İslam karşıtlığıyla sivrilmiş olan Hasan Ali Yücel, "Duydum evladım, duydum" diyerek adamın şaşkınlığını giderir. Başkaca da bir harekette bulunamaz.